Suyuma uzanan eller kırılsın. Dağlarıma uzanan eller kırılsın.
Olur mu ya? Tepe yapacak ne? Acaba
Ağaç olmuşlar. Toprağımıza gelen uzatmışlar, elleri kırılsın. Taşımıza el uzatan el kırılsın. Her şey dev dev ama. İş dev dev ama.
Maden amo tiya talon keno. Zarar eni madeni bütün ena erdnigari mari heme cari esto. Yani eru vaş to çu kes ne vaju ki zarar cimri çiniyo. Suar roj eğer eno madniyat nedivindarnayış bawer bikerin şima yew en dawon de nêvindeni şima yew yaşam xo tiya sürdürmüş nêkenî.
ما ایتا روش بیا بیست تن دوا مرا زبزه شینه شین زاره حاله ما ایرو نشکن چی وری رون رو ان معدنجی ما ایتیا نه دارا ما فیکی گنا نه آوا ما استا نه ما اشکن حیوان ویک وی ما حیوان رو تو حیوان بزنه چینکو چند حی گاینه ما تینای آو چرا ما آنی ری محمد دل دای گاینه ما آوانی آو دا آمد بیا زوا قاینار سود چا استو سونتاج وجا دون پرو دار مازیو میشه آغاجی شر برنانه هزار هم میشه آغاجی برناوا آو را رم را هر چی ما محیر مندی از وانا کی و ان معدنجی چا ترکیه چا بن و ابو و ان معدنجی تر شیری ما قاینی معدنجی تا چا, چا ضرر بیوز ما همن عینو ظلم ما نی وازنی ان دزده و یعنی مال ما پر تالون کن بنی هر جا معدنجی رم کن همه چی شر را دی می پر ترامش کرد پر هم پی مرمیتو پی توپو پی چی کرد همه کرد یوخ کرد ما قاینی ویتیوی چا بن و ابو ما قاینی حتی رحک جون ما دو گنه جون مده اتینا بمون زی امجاله خود دوام کنه.
Lice'nin Kılıçlı, Koçmarin, Yorulmaz, Bayırlı, Saydamlı köylerinde yürütülen Dimin şirketine ait bakır ocağı ve kırma eleme tesisi yaşamı yok ediyor. yedi yüz hektarlık orman alanını talana açan bu proje şu an Koçmarin köyünün su kaynaklarını yok etmiş durumdadır.
En temel yaşam hakkını hiçe sayan ve köyleri yurdundan etmeye çalışan bu rant ve kimliksizleştirme projesine karşı bölge halkı, baro ve Ekoloji Derneği ile birlikte açmış olduğumuz iptal davasında proje alanının birinci derece deprem ve heyelan bölgesi olduğu, su varlıklarının ağır tehdit altında olduğu bilirkişi raporuyla da belgelenmiştir. Buna rağmen talanda ısrar eden ve yaşam hakkını savunan köylüleri kolluk güçlerine ihbar eden, ihbar eden bu zihniyete tüm yaşam savunucularıyla beraber geçit vermeyeceğimizi bildiriyoruz.
Maden yasası değil bir talan.
Dağlarda açılmış sondaj kuyuları var. Ve bu sondaj kuyuların hepsi yeraltı sularını tüketmiş durumda ve günlerdir köylüler bu nedenle susuzluk çekiyor. Birincisi suyu yok ediyorlar. İkincisi burada nesiller boyu bu köylüler burada geçim kaynaklarını bu doğadan sağladılar. Arıcılık yapıyorlar. Buradaki ceviz ağaçla, ağaçları onların geçim kaynağı. Buradaki tarım alanlarının tamamı onların geçim kaynağı. Yani siz burada aslında onların yaşamsal alanlarını yok ediyorsunuz ve buna buradan diyoruz ki Tarım ve Orman Bakanlığı'na sesleniyoruz. Diyoruz ki burada bu yürütülen bu katliama sessiz kalarak siz de bu suça ortak oluyorsunuz. Biz bu mücadeleyi bırakmayacağız.
Beni daha kendinize düşman ettiniz ha. Bundan sonra ben sizin düşmanınızım. Hadi. Ya aslında beni götürsün içeri götürsünler. Hadi. Kurban abi ahı bibin.
Tamam.
Kurban abi.